Başladı.
Evet, şimdi kazımıza yemek yediriyoruz. Bu sakat kazımız, ayağı sakat olan gördüğünüz gibi. Ana yemleri yere döküyoruz. Neyse, öteki tavuklar yerler. İlk defa dışarıda besletiyorum. Arkadaş geldiği için böyle. Ay bak, ayakları görüyorsunuzdur belki videoda. Ih, basamadığı için hani. Hey yavrum, nasıl yer? Özellikle bu videoyu çekmek için 3 gün aç bıraktım bunu ki böyle sizler daha böyle iştahlı yediğini görün diye. Kendimi iyi insan göstermek için böyle çok çaba sarf ediyorum. 3 gün aç bırakarak öyle bu videoyu çekmeye şey yaptım. Hava dökülen şeyleri de aşağıda tavuklar geldiler, onlar yiyorlar. Bakın şimdi suyunu da içireceğiz. Yutamıyor şimdi, gördüğünüz gibi o taneleri aldı, yutamıyor. Şimdi bak suyunu da böyle veriyorum, nasıl içiyor suyunu. Uy yavrum benim. Su da bir haftadır vermiyorum böyle. Sırf su içişini rahat rahat görelim diye, benim ne kadar iyi insan olduğumu, merhametli olduğumu anlayın diye. Bir haftadır susuz, 3 gündür de aç bırakıyorum bunu bu videoyu çekebilmek için. Yavrum benim. Çok tatlı abisi, çok tatlı. Yaman gerizekalı, kafadan çeksen suyu içerken. Yukarıdan.
Çekiyorum.
Şimdi kameraya baksın öyle. Görünüyor mu?
He.
Ay yavrum benim, çok güzel o bakış. O bakışına hasta oluyorum yüzüme. Ay yavrum benim. Helal helal babam, helal.
Yeme götür, yeme.
Ay bu da yönetmen sanki talimat veriyor.
Yeme götür.
Gerizekalı. Al size orada yeni şarkımı söyleyeyim ben. Giri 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 zekalılar. Giri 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 zekalılar. Giri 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 zekalılar. Bu yamanlar buraya geldiği zaman bu şarkı aklıma geliyor hep. Ajdar vardı ya eskiden, Ajdar'ı şey yaparken ondan öğrendim böyle. Onun da şarkıları böyle bir anormal ya böyle. Giri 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 zekalılar. Giri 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 zekalılar. Ay gerizekalı.